Muminun Suresi altmış altıncı ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Kad kânet ayati tutla aleykum fe kuntum ala akabikum ala akabikum tenkisun. Kat olmuştur, oldu. Kânet idi, oldu. Ayati, ayetlerim tutla okunuyor. Aleykum size. Fe o zaman kuntum siz oldunuz. Ala akabikum topuklarınız üzerinde tenkisun dönüp kaçıyorsunuz. Ayetlerimiz size tilavet edilmişti, okunmuştu. O zaman siz topuklarınız üzerinde geri dönüp kaçmıştınız. <coughs> O <clears throat> cehenneme giden insanlardan bahsediyor Allah Teala. Kim bu cehenneme giden insanlar? Kitapları soldan verilenler, günahları sevaplarından fazla olanlar. Onlara da dünyada Allah'a ulaşmayı dilemeleri, bunu dilerlerse mutlaka Allah'ın cennetine girecekleri, mutlulukların her gün artacağı ifade edilmişti. Ama onlar topukları üzerinde geri dönmüştü. İşte devamlı insanlara uyarılar yapılır dünya üzerinde. Allah'ın bütün mürşitleri bununla vazifelidirler. Özellikle Resuller, daha özellikle devrin imamı. Bütün insanların kurtuluşu için hayatlarını ortaya koymuşlardır bu insanlar. Allah'ın emrini tebliğ ederler. Bütün insanları kurtuluşa ulaştırmak için kendi hayatlarını tüketirler. Ama kendilerine hitap edenlerin büyük kısmı topukları üzerinde geri dönerler. O sözlere kulaklarını tıkarlar. Sanki hiç ölmeyeceklermiş, hesaba çekilmeyeceklermiş gibi bu dünyada kendilerine göre bir dünya hayatı yaşarlar ve ne yazık ki gidecekleri yer cehennemdir.